Esenlikler diliyorum dostlar. Bugünkü konumuz öbür dünyaya yönelik Tanrı'nın tehditleri. Tevrat'la başlayalım önce. Bakalım tehditler nasıl? Çıkış bölümü. Bab on beş ayet on sekiz. Yeniden dirilmenin olacağından bahseder ve yalancı peygamberlerin peşinden gidenlerin ateşe atılıp yakılacaklarını söyler. Daniel Bab on iki ikinci ayet. Toprak altında olanların kimi sonsuz yaşama, kimi de rezalet bir yaşama uyanacağından bahseder. Tesniye otuz ikinci bab otuz iki ve otuz beşinci ayetler. Bu ayetlerde de cezaları ve tehditleri vardır. Kimi güzel şeyler yiyecek, kimisi kötü. Öç almak yine Rabbin diyor. Ve o günü Rab ivedi acil şekilde beklediğini söylüyor. İncil, Matta yirmi beşinci bab kırk altıncı ayet. Bunlar günahkarlar sonsuz azaba doğru, e, doğrular ise sonsuz yaşama gideceklerdir diyor. Matta on üçüncü bab kırk dokuz ve ellinci ayetler. Dünyanın sonu böyle olacaktır diyor. Melekler gelip kötüleri iyilerin arasından ayıracak ve kötülerin fırın ateşinde atacak. Orada ağlayış ve diş gıcırtısı olacaktır diyor. Aynı ayet yine Matta'nın on üçüncü babın kırk bir ve kırk ikinci ayetlerinde geçer. Matta sekiz ve on ikide de aynısıdır. Kur'an-ı Kerim'e bakalım. Mülk Suresi altı ve sekizinci ayetler. Rehberlerini yani Hazreti Muhammed'i kastediyor. Yok sayanlara cehennem azabının hazırlandığını, ne kadar kötü bir yer olduğunu, cehennemin kaynarken uğultuların çoğaldığını, cehennem bekçilerinin orada azap içindekilere sorar. Size uyarıcı bir peygamber gelmedi mi diye. Aynı surenin beşinci ayetinde yine onlar için çılgın bir ateşten bahseder. İbrahim suresi on altı on yedinci ayetler. Bakın ne diyor. Arkasından cehennem var diyor ve irinli bir suyun onları beklediğini, bu suyu içenlerin içmeyip ölmek isteyeceklerini ama ölemeyeceklerini ve daha da çetin bir azaptan bahseder. Yaptıkları yetmiyor gibi daha da çetin bir azaptan bahsediyor. Hac suresi on dokuz yirmi ikinci ayetler. Allah'ı yok sayanlara bin bir türlü işkenceden bahsediyor. Ateşten giysiler, kesilmiş, ee, başlarından, kesilmiş başlarından kaynar su dökülecek diyor. Karnı ve iç organları ve derileri eritilecek deniyor. Demir topuzlarla vurulacak ve dalga geçer gibi de tadının yakıcı azabı denecek cehennemin bekçileri tarafından. Yani e, her şeyin tek sahibi olan e, bir tanrının yapacağı işler bunlar arkadaşlar. Nisa suresi elli altıncı ayet. Ayetleri yok sayanlara ateş atacağız.
Derilerini yandıkça o yanan derileri yerinden başka derileri geliştireceğiz diyor. Azabı daha çok tatsınlar diye. Böylesine korkunç bir işkenceleri bir tanrı nasıl düşünür? En azılı bir insan dahi bile bunu başkasına yapamaz. Üç kitaplarda anlatılan Tanrı, zalim, kıskanç, acımasız bir Tanrı. Üç kutsal, kutsal kitapların ortak noktası zalimlik ve öç alma. Kimden? İnanmayan insanoğlundan. Kendi korkularını insanlara empoze etmek isteyen, kendisini peygamber ilan eden kişiler tarafından. O kadar iyiydi, günahsınız, günahınız yoktu, neden öldünüz? Yani Musa'ya bakıyoruz, insan öldürdü, katil. İbrahim'e bakıyoruz, Tanrısı üç defa yalan söyledi Tanrısına. Karısını bile Firavun'a kardeşim diye, yani kardeşim diye tanıttı. E, Hazreti Muhammed'e bakıyoruz, doksan dokuza yakın e, seferleri vardır. O yüzden e, yorum katmak gerekirse insanoğlunun belki de bazı dinlere inanması için e, korkutulması gerektiğini düşünüyorum. Bu korkularda nasıl olacaktır? Ölüm sonrası. Cehennemle. Çünkü cahil insan nereden korkar? Cehennemden, dinden korkar. Şöyle bir olay vardır mesela. Dünyada başa gelenin hepsi Tanrı'dandır. Kur'an'da bu şekilde anlatır. Nisa suresi yetmiş sekizinci ayetinde şöyle diyor. Başa gelen her şey Tanrı'dandır deniyor. Bu Hristiyanlarca da aynı, Yahudilerde de aynı. Yahudilerin baş kuramcıları sayılan Meymun'a göre hiçbir şekilde Tanrı'nın zulmü hak ettikleri için gelmiştir diyor. Bunlar depremler, senler, seller, yangınlar, bu Meymun'a göre de Gazali'ye de göre de insana hak etmişlerdir diyor. Başlarına gelmiştir. Bu iki büyük dinin ee, ne diyeyim size artık burada? Yani buraya yazdığım aslında farklı bir şey ama bu iki dinin filozofu diyeyim artık. Hristiyanlara göre de eğer Adem ile Havva yasaklı meyveyi yedilerse o zaman onların günahlarının bedeli bize ait. Mantığa bak. Felsefesi, felsefi durumdan bakarsak da aynı. Değişen hiçbir şey yok. Nasıl ki ülkemizde deprem olsa hemen Allah'ın kudreti, yok çok içiyorlardı, yok dinsizlerdi, zina çoğaldı için söyleniyorsa hala e, diğerlerine çok görmemek lazım. Çünkü e, bunların yanında daha masum. Çünkü o dönemin teknolojisiyle şimdiki e, teknoloji bir değil arkadaşlar. Artık neyin neden olduğunu insanlar önceden bile biliyor. Teknoloji arttıkça, insanların bilime güveni çoğaldıkça, kültür seviyesi arttıkça insanlar dinden uzaklaşmaya başlıyor. Artık uyurken anlatılan masallardan farksız gelmiyor.
Uçan döşekler, uçan atlar, ölüyü diriltmeler, denizi ikiye bölmeler ee, yok. Çünkü artık her şey kanıtlanmak zorunda. Yani şöyle düşünün, Guinness Rekorlar kitabına girebilmek için bile kaç kişinin izlediğini, yani izlemesi gerekiyor. Ve izlerken onların yanında yapmanız gerekiyor ki bunu kanıtlayabilmeniz için. Ama eskiler zamanında baktığımız zaman kanıt yok, tanıt yok. Kim bilir? Yani kimi bir şey iddia eder, bu bu şekilde dilden dile günümüze kadar e, ulaşıyor ondan sonra. Yani e, dinlere baktığımız zaman da inananların her zaman ezilenler ve fakirler olduğunu görüyoruz. Cennet vaadiyle kandırılmışlardır. Hani e, Sedat Peker diyor ya, bir kamerayla bir tripoda yenileceksiniz diye, yenildiler diye düşünüyorum. Hristiyanların zamanında Engizisyon mahkemelerinde insanlık dışı işkenceler ve ölümleri, dine bağlamaları, kadınları cadı saymaları, bunlar o dönemin en acımasız mahkemeleriydi. Diri diri yakmak. Bu sadece Hristiyanlıkta olmamıştır. Olmamıştır. Bu e, Müslümanlıkta da olmuştur. Hazreti Muhammed öldükten sonra Ebu Bekir döneminde de olmuştur. Hatta şöyle bir olay vardır. Ee, Esed kabilesinin e, Tülayhan'ın annesiydi. Ona da İslam önderleri İslam öneridir, pardon çok özür diliyorum. Çok güzel gelmiştim ama neyse araya girelim. Yani Esed kabilesinden Tülayhan'ın Tülayhan'ın annesiydi. Ona da İslam'ı önerdiler. Kabul etmedi. Ee, kabul etmediği için de canlı canlı ateşe atılmıştır. Ateşe atmadan önce de kadıncağız bir şiir söyleyip sonra kendisini kaldırıp atmıştır. Şiir şu surette, şu şekildeydi. Hoş geldin ey ölüm. Kurtuluş çarem yok başka türlü. Kendimi sunuyorum ölüme. Hristiyan ve Müslümanlara göre bu yapılanlar din adına yapılmıştır. Ya inanacaksın ya da öleceksin. Bir de şöyle bakalım. Bu dünyaya yönelik Tanrı tehditleri nelerdir? Tanrı nasıl öbür dünyaya tehditleri olduysa bu dünya için de tehditleri olmuştur. Bu Tevrat, İncil ve Kur'an'a göre de aynıdır. Tevrat'ın Tanrısından başlayalım. Yeremya altıncı bab sekizinci ayet. Ey Yeruşalim, edepli ol, yoksa canım senden yüz çevirir. Yoksa insanları olmayan bir yıkıntıya dönüştürürüm diyor. Yani eğer dediklerimi yapmazsan, şeriatımı, kanunumu uygulamazsan ülkenizi başınıza yıkarım diyor. Tesniye otuz ikinci bab yirmi ikinci ayet. Çoluk çocuk ne varsa salgından etkilenecek diyor. Çünkü tanrıları çok öfkelendirmiş ve ateş topu haline gelmiş. Önüne kim gelirse nasibini alacak diyor. Tesniye bölümünde de Musa anlatıyor. Sizi helak edecekti. Ben bile Rabbin öfkesinden korktum ama Rab bu sefer beni dinledi ve sizi yok etmekten vazgeçti diye anlatıyor. İncil İncil'deki Tanrı bakalım ne söylemiştir. Matta onuncu bab otuz dört otuz dokuzuncu ayet. İnsanın ağzıyla konuşuyor, yeryüzüne esenlikler getirdiğini düşünmeyin. Bakın şöyle, pardon çok özür diliyorum, şöyle söylüyor. İsa'nın ağzıyla konuşuyor. Yeryüzüne esenlikler getirdiğimi düşünmeyin. Esenlik değil, kılıç getirmeye geldim. Ben adamı babasından, kızını anasından, gelini kaynanasından ayırmaya geldim. İnsanın düşmanı ev içindedir diyor. Oğlunu ya da kızını benden daha çok seven bana layık değildir diyor. Haçını alıp gelmeyen benden değildir diyor. Adama bak neler demiş yani. Peki sormazlar mı şimdi? Yani ee, sen nasıl böyle bir tehdit ediyorsun? Veya bunu İsa'nın ağzından çıkmış gibi anlatan kişi nasıl bunu yazabiliyor? Luka on ikinci bab kırk dokuzuncu ayette aynısı geçiyor. Dünyaya ateş yağdırmaya gelmiş Luka'da. Biraz daha ayrıntılı anlatmış aslında. on üçüncü bab üçüncü ayette diyor ki eğer tövbe etmezseniz hepinizi helak ederim. Kur'an'da ne diyor bakalım? Nur suresi altmış üçüncü ayet. altmış üç. Onun Muhammed'in buyruğuna karşı gelenler başlarına bir bela ya da can yakıcı bir azaptan korksunlar. altmış iki ayet, altmış ikinci ayetinde okursanız daha iyi anlarsınız. Müminlerin bir işe başlayacaklarında Allah'tan ve peygamberden izin almalarını söylüyor. Kime izin vereceğini de peygambere bırakıyor. Kur'an'ın öfkeli tanrısı sizden önce buyruklarıma inanmayanlar olmuştu. Onların tümünü yok ettim diyor. Rum suresi dokuz onuncu ayetler. Allah'ın ayetlerini yalanlamaları yüzünden e, olaya almalarından sonra çok kötü oldu diyor. Alaya almalarından, özür diliyorum. Fatır suresi kırk dört, Rum dokuzuncu ayet. Aynısı, sadece burada Tanrı'nın gücünün her şeye yettiğini belirtiyor. Mümin yirmi bir seksen iki aynı sureler. Allah onları yok etti diyor. seksen ikide bu sefer azaptan kurtulmadıklarını söylüyor. Kurtulamadıklarını söylüyor. Tevbe suresi altmış dokuz. Yine aynı bu sefer hüsranla bitmiş. Muhammed on on üçüncü ayet. Burada aynı. Allah burada yok etmiş ve kafir ismini takmış. Yaklaşık on ayette aynı şeyleri anlatmış. Kur'an'ın tanrısı neden tek ayette kalmamış da farklı ayetlerde göz önüne getirmiş anlamak mümkün değildir. Kur'an'ın tanrısı gerekirse baskın da yapabileceklerini söylüyor. Araf doksan yedi doksan sekiz duyuruyor. doksan dokuzda Allah'ın tuzağından nasıl kurtulacağını emin mi oldular diyor. Allah burada tuzak kurduğunu kendi ayetinde söylüyor. Uyurken, gezerken, eğlenirken de baskın yapabileceklerini söylüyor. Araf doksan yedi doksan sekizde Allah istediğinde tuzak da kuruyor. Araf yüz altmış üç ayette kendini ele veriyor. Biz onları yoldan çıkarmalarından dolayı böyle imtihan ettik diyor. Olayın aslı şu şekilde. Yahudi halkı geçimini balıkçılıkla kazanıyor. Cumartesi balık avlamak yasak. Diğer günler hiç balık olmayan yerde tatil oluveriyor. Yasak olan cumartesi günü balıkları suyla gönderiyor. Tabii ki de aç olan halk yasağı deliyor ve balık avlıyor. Bu durumda Allah bu olayı da Araf yüz altmış üçte anlatarak kendini doğruluyor. Bir tanrı düşünün. İnsanları sınamak için bir hafta balık gönderemeyerek tuzak kuruyor. Kur'an-ı Kerim'in tanrısı istersem sizi yerin dibine batırabilirim diyor. Dilersem başınızda taş yağdırırım diyor. İsra suresi altmış sekiz altmış dokuz, Mülk suresi on altı on yedi, İsra altmış sekiz altmış dokuz bakıldığında görüyor ki gerçekten de bunları söylüyor. Hatta üstünüze kırıp döken bir fırtına gönderirim diyor. Mülk on altı on yedi birebir aynı ayet. İnkar etmek nasılmış gördünüz mü diyor. Hatta ben Allah'ı inkar etmek nasılmış gösterdim diyor. Sebe dokuzuncu ayette tam açık olarak anlatmış. İstesek yerin dibine, istesek gökten parçalar düşüreceğini anlatıyor. Hac suresinde altmış beşinci ayetinde daha da ileriye gidiyor ve dilerse Allah göğün tamamını çökertebileceğini söylüyor. Dahası bunları söylerken Enbiya otuz ikinci ayette diyor ki gökyüzünü korunmuş bir tavan yaptık. Hem yıkarım diyor hem de bakın size ben koruyorum diyor. Çökmesini ben engelliyorum diyor. İnanmayanlar Muhammed'e şunu diyor. Hadi Tanrın çökersin de görelim. İsra doksan ikide de iniyor. Muhammed'in ağzıyla göğün paramparça etsin başımıza, göğü düşürsün. Allah ve melekleri karşımıza çıksın diyorlar. Aynı surenin doksan altıncı ayetinde Allah cevap veriyor. De ki benimle sizin aranızda şahit olarak Allah yeter. O haberdardır. Şüphesiz diyor. Bu ayetlerin üzerine Şuara yüz seksen yedi ayet geliyor. Aynı soru tekrar Muhammed'e soruluyor. yüz seksen dokuzda onu yalanlayanların başına gelen azaptan bahsediyor. Mülk suresi yirmi bir ve otuzda rızkınızı keserim, suyunuzu keserim diyor. Ben diyor kesersem suyunuzu sizin benden başka kim yardım eder diye res çekiyor resmen. <sighs> Bakalım.